Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün karakter çıkarma taktiğini deneyeceğiz. Bugün çıkartmak istediğimiz karakterin adı Mortis. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce şuradaki mega kutuyu açalım. Tabi e, destek verilen kişi Landy. Landy olarak geçiyor, yazılıyor. Şimdi birinci mega kutumuzu açalım arkadaşlar. Çıkmadı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yedi bin kupada mega kutu var. Onu açacağım arkadaşlar. İnşallah çıkar buradan. beş yazdı, gene çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi taktiğe geçiyoruz. Önce arkadaşlar çıkarmak istediğiniz karaktere geliyorsunuz. Ben Mortis çıkaracağım abi. Girelim Mortis'e. Mortis'le deneme arasına girdik. Star Park. Şimdi arkadaşlar hepsini şöyle içinden geçiyoruz abi. Abi çok yavaş vuruyor ya. Ama hızlı koşuyor. Şimdi hadi abi ya, çok yavaş doluyor. Çıktık buradan. Hepsi gelsin. Geldi. Çıktık buradan abi. Geldik buraya. Şimdi abi bunu almamız lazım. Hadi canımız az kaldı. Aldık. Sonra abi buraya geliyoruz. Şöyle yapıyoruz abi. Şöyle abi. Hadi. Çık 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 geliyor. Çıktık abi hemen. Diğer küçükleri gelmeden. Sonra çıktık. Geliyoruz Mortis'e. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere tıklıyoruz abi. Sonra profile geliyoruz arkadaşlar.
Mortis'in üzerine beş defa on defa dokunuyoruz. bir, iki, üç, dört. Diğer karakterler de böyle çıkıyor arkadaşlar. Mesela ben Gale'ı böyle çıkardım. Sonra arkadaşlar kutuları açıyorsunuz ve e, karakter çıkıyor abi. Arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olan herkese, aha arkadaşım geldi. Herkese yedi bin kupa hesabımı veriyorum abi. Bakalım ne yapıyor. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hesabımı veriyorum abi.